Ne kadar?
İki.
Günaydın. Uyandın mı?
Günaydın. Hiç uyumadım ki.
Biliyorum korkuyorsun. Ama merak etme, ben yanındayım. Sana bunu yapanlar cezasız bırakılmayacak.
Ne yapacaksın? Kim olduklarını bile bilmiyoruz.
Biliyoruz. Birinin kimliği çıktı ortaya. Diğerlerini de bulacağız.
Kimmiş?
Kuzenin.
Nasıl, nasıl yani? Hangi kuzenim?
Ahmet. Timur Karatan'ın karısını kaçırmak neymiş görecek. Hadi daha çok erken, biraz daha uyuyalım.
Yok yani.
Şimdi ne sürelim? Bal mı reçel mi?
Hmm, bilmem. Sen seç.
Annen seçsin. Anne ne sürelim?
Annesi.
Hı, dalmış.
Bal mı reçel mi?
Hayat memat meselesi Nevin, hadi.
Ha, alo teyze geldin mi? Of tamam geliyorum ya.
Ne oldu?
Teyzem kapıda kalmış da gidip alıyorum.
Ben, ben alırdım.
Yok yok siz oturun ben alırım.
Hmm. Ama sen de ya hadi.
Tamam.
Ya gelmedi mi evin hanımı ha? Adem kurtarmadı mı onu? Adem beni annesi gibi sever. Vallahi bir yüz yüze geleyim, hepinizi şikayet edeceğim.
Haber verdik. Gelsin alacağız içeri.
Aa, ben onu bunu bilmem. Ne bu böyle be suçlu gibi?
Tamam tamam ben geldim. Teyzemi içeri alabilirsiniz.
Açalım kapıyı.
Aç. Nevin, kızım ne bu böyle etten duvar örmüşler buraya?
Teyze.
Kadın dönüp gelmedi mi ha? Ne bu tantana böyle?
Teyze hadi gel.
Teyze Allah aşkına sen şimdi onu bunu bırak da anlat bana neler oldu ya.
Ay kızım, yandık bittik biz ya. Bu Ferda senin yuvanı yıkmadan rahat etmeyecek vallahi.
Hmm. Oh, yeter kızım ama bak şiştim. Vallahi göbek oldu bak.
Ama iyileşmen için. Bir tane daha.
İyi hadi bir tane daha olsun. Ama sen de yiyeceksin. Anlaştık mı? Efendim? Beni mi görmek istiyor? Tamam. Geliyorum birazdan. Tamamdır.
Gidiyor musun?
Gideceğim ama kızımın elinden bir tane daha pankek yemeden şuradan şuraya gitmem. Hmm. Oh, sen de ye, sen de ye. Öyle bana yedirmek yok. Kocaman aç, kocaman, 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 kocaman. Ben yedireceğim, kocaman. Oh.
İyi halden çıkacakmış da, Adem'i gazetelerde görmüş de, zenginlerle çalışıyormuş da, bir sürü terane işte.
Ee?
Neyse para istiyor kızım. Yeni bir hayata başlayacakmış. Bunun için paraya ihtiyacı varmış.
Ne parası teyze? Bu zenginlik benim mi sanki? Nereden bulacağım o parayı ya? Kim bilir kaç lira isteyecek?
Vallahi miktar belirtmedi kızım ama gözü yükseklerde belli.
Teyze böyle bir şey olmamalı biliyorsun değil mi?
Vallahi kızım ben usulünce anlatmaya çalıştım. Ama Nuh diyor, peygamber demiyor. İstediği parayı vermezsek Adem'e her şeyi bir bir anlatacakmış.
Of.
Nevin.
<laughs> Aslan damadım benim. Büyük geçmiş olsun vallahi. Gider gitmez kurşun döktüreceğim size. Nazarlar değiyor hep. Yani bu ne böyle canım, kıskananlar çatlasın.
Hoş geldiniz. Ne konuşuyordunuz böyle hararetli hararetli?
<laughs> Ne konuşacağız canım, senin başarılarını tabii. Olanı biteni.
Sen niye çıkıyordun?
Timur Bey çağırmış. İşim bitsin geleceğim, tamam mı? Hadi geçin.
Teyze ben ölürüm de o Ferda.